Merhaba izleyiciler, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Her zaman diyoruz ya, legal paranın olduğu her yerden haberlerimiz devam ediyor diye. Evet, bir lira ile ilgili bir haber yapmak istedim arkadaşlar. Benim ilgimi çekti, dikkatimi çekti haber. bir T L'nin maliyeti kaç liraya yükseldi? Görüyorsunuz arkadaşlar. bir T L'nin maliyeti tam üç liraya yükselmiş. Yani Türk lirasındaki değer kaybı maliyetini de e, ne yapmış oluyor? Arttırmış oluyor. Yani bu parayı üretmek için e, Merkez Bankası üç liralık bir maliyette bulunuyormuş. Enflasyon sadece hayat pahalılığı oluşturmuyor, yaratmıyor. Ülkenin para birimini de olumsuz etkiliyor. Artan işçilik ve ham madde maliyetlerinin artması para baskı maliyetini de yükseltti. Basılan paranın maliyetinin değerinin üstüne çıktı. Eski Kültür Bakanı Fikri Sağlar bir T L madeni paranın üretim maliyetinin üç lirayı aştığını belirtti. Piyasadan toplanan madeni paralar hurdacılara satılıyor. Madeni paraların hurdacılardaki değeri kendi değerlerinden fazla. Evet, bunun mesela kontrol edilmesi lazım. Gerçek manada yapılıyorsa bu, e, emniyetin bunu önlemesi lazım. Çünkü devlet bir fedakarlık yapıyor piyasada bozuk para oluşması için. Bozuk para olmazsa arkadaşlar enflasyon daha da artar. Şöyle artar. Yani dört liralık ürünü bir lira olmayınca beş liraya satarlar yani. yüzde yirmi otomatik olarak enflasyon artar. üç buçuk liralık ürün elli kuruş olmazsa dört lira olur. Anlatabildim mi? Yani bu yüzden bozuk para çok önemlidir. Devletin de bu noktada kontrol etmesi gerekiyor gerekirse, ya da paranın değerini, yani o içerisindeki minerallerin, madenin değerlerini düşürerek üretmesi gerekiyor. Osmanlı döneminde yapılmamış mı? Çok yapılmış. Devlet zayıfladıkça paranın değeri mesela zayıflatılmış, ma içindeki madenler zayıflatılmış. Biz de zayıfladığımızı iddia etmiyoruz tabi ama ekonomik olarak T L değer kaybettiği için, madenler değer kazandığı için daha ucuz bir maliyetle bir şeyler yapılabilir. Ya da bu şekilde hurdacılara satılması önlenmesi gerekiyor. Devletin bu konuda kesinlikle e, tedbir alması gerekiyor. Çünkü bir liralar, bozuk paralar piyasadan silindikçe enflasyon artar. Evet dostlar, lütfen Para Bilgi kanalına abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyoruz. Bazen böyle ilginç, garip e, haberlerde sizlere vermeye çalışıyoruz. Hepinize bol bol kazançlar.